Ne diyorsun sen embesil, ne diyorsun? Ne diyorsun? Yapayalnız kalacaksın hamam böceği. Başına gebereceksin bu dünyada. Tek başına kimse...
Şey konusunda ben kimseyi suçlayamam.
Elinde bir pakette geldim. Bugünden beri sana kuruluyorum.
Er ya da geç Mahir'i senden alacağım.
Bilmediğim yeni haberler vardır sende. O Mahir denen serseri.
İlk bomba Ferman'dan geliyor. Adam resmen kumar mafyasının ağına düştü. E haliyle bu durum Mahir'in kapısını çaldı. Ama öyle bir çaldı ki Mahir bir anda hem kariyerinde hem özel hayatında taşları yerinden oynatmak zorunda kaldı. Karar vermek zor. Bir yanda doğru bildikleri, diğer yanda sevdikleri. Ama asıl şok gelişme Asaf'tan geldi. Adam çıktı, Mahir'e dedi ki, bak kardeşim polisliği bırak, sana hem servetimi hem işlerimi devredeyim. Şaka gibi değil mi? Ama bu teklifin altında büyük sırlar yatıyor. Üstelik Mahir'in üstleri de onu yakından izliyor. Bu teklif bir tuzak mı yoksa bir çıkış yolu mu? Gerçekten merak konusu. Mahir'in baygınken gördüğü o rüya yok mu? Can Feza'yı paramparça etti. O rüyada ne vardıysa Feza'nın içi içini yemeye başladı. Tam olaylar biraz sakinleşti derken Can Feza adına eve gelen gizemli bir paket işleri daha da karıştırdı. Bu paketle birlikte artık hikayede yeni bir perde açılıyor ve Mahir'in içini kemiren bir şey daha var. Can Feza'yı ailesiyle kendi dünyası arasında sıkışmış halde bırakmak. İşte bu yüzden gönülleri birleştirmek ve buzları eritmek için iki ailenin de katılacağı özel bir doğum günü organizasyonu planlıyor. Barış çubuğu mu yoksa yeni bir savaşın başlangıcı mı? Sizce Mahir bu teklifi kabul edecek mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.